gene laf mı gelecek? Herkes bunu konuşuyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla iş yerlerinde, toplu ulaşımda, sosyal medyada en çok sorulan soru bu. Bu e, tartışmayı bir nebze uzun dindirebilmek adına mecliste yapılan çalışmayı bize biraz özetler misin? Bir genel af gerçekten gelebilir mi karşımıza? Günaydın Simge fıstık oldu. Evet şimdi özellikle yeni bir sürecin başlamasıyla birlikte af başlığı daha çok gündeme gelmeye başladı. E, bir daha önce baktığımız zaman AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler kesinlikle genel af gündemimizde yok demişti. AK Parti kanadından genel af olmayacağına dair mesajı yeni günlerde de devam ediyor. E, geçtiğimiz gün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Tunç'ta bir aslında af olmadığını ifade etti ama bir çalışma var meclise sunulması beklenen bir yargı paketi üzerinde çalışıyor iktidar hatta son aşamaya geldi önümüzdeki günlerde meclise sunması bekleniyor ve o yargı paketin içerisine eklenecek bir düzenlemeyle aslında şu planlanıyor, hedefleniyor 31 Temmuz 2024'ten öncesi suç işlemiş olanlar kalan cezalarını denetim serbestlik kapsamında dışarıda tamamlayacaklar. Aslında bu Covid döneminde yapılmıştı. E, fakat e, o zaman e, tarihle ilgili bir sıkıntı sorusu konusu olmuştu. E, şimdi bununla ilgili bir tarih güncellemesiyle birlikte yeniden denetimi serbestlikle dışarı çıkmaz sorusu konusu. Bu da kısmi af mı sorusunu beraberinde getirdi ama Adalet Bakanı Yılmaz Sunç bunun bir kısmi af da olmadığını ifade etti. 31 Temmuz 2023'ten öncesinin de faydalanması için yani bir tarih güncellemesiyle birlikte bir eşitlik olması için biz bu düzenlemi yapıyoruz dedi. En azından şu anda iktidarın hazırlığı bu yönde. Ee, ama e, yeni sürece baktığımız zaman da özellikle az önceden Parti Eş Genel Başkanı Tüncer Bakıran'ın bazı açıklamaları var. E, ona baktığımız zaman da meclis işaret ediliyor. Yeni düzenlemeler isteniliyor. Hukuki e, bir düzenlemeden bahsediliyor. Bu hem tabii yeni anayasa hem de affı içeren bir düzenleme söz konusu olabilir. Özellikle e, terör örgütü PKK bir ateşkes e, olduğunu ifade etti ama e, konsey toplamak için, kurulu toplamak için de e, Öcalan'ın e, olması gerektiği, yürütmesi gerektiğini söyledi. Çünkü bu işaretlere bakıldığı zaman acaba bu noktada bir e, af olur mu? Aftan e, faydalanılacak isim imdala olur mu? İşte tüm bunlar merak ediliyor. Çünkü Bakıran da az önceki konuşmasında özellikle şunu işaret etti. Özgür çalışma ve yaşam koşulları oluşturulmalı dedi. Dakikalar önce konuştu Bakıran ve özellikle MHP lideri Bahçeli'ye seslendi. Çünkü Bahçeli ulut hakkında faydalansın ifadesine ilk kullanan isimdi. Peki bu haftayla ilgili beklentilerini almak istiyorum bari. Aslında ne olup bittiğini biz zaten neredeyse dakika dakika izleyicimize e, aktarıyoruz. Bizim izleyicimiz de zaten artık gündem bağımlısı olmuş durumda. Geçtiğimiz hafta ne olduğunu özetlemekten ziyade ben önümüzdeki haftaya dair beklentilerini almak isterim. Bir de tabii her zaman çok önemsediğimi söylüyorum. Sizlerin izlenimlerini gazeteci olarak izlenimlerinizi meclisteki o atmosferi sözde anlatılamayan ama muhakkak hissedilen duyguları, beden dillerine, milletvekillerinin veya kapalı kapılar ardında fısır fısır konuşulanları biraz anlat lütfen bize. Bu hafta gündeminizde neler olacak ve genel olarak sen geçtiğimiz hafta nasıl bir izlenim edindin bu yaşananlara dair? Şimdi Ankara'da o trafik e, hiç biçmiyor. Yine yeni haftada da öyle olmasını bekliyoruz. Tabi e, gelen çağdın ardından ona siyaseti yansımaları bu hafta devam edecek. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında konuşması yine beklenmiyor. E, çünkü bir tedavi sürecinde daha doğrusu da sıra sürecinde o yüzden gruba çıkması beklenmiyor. E Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta grup toplantısında konuşabilir. Çünkü en son iki hafta önce yapmıştık. Geçen hafta e, konuşmamıştı grup toplantısında. Tabi orada vereceği mesajlar da önemli çünkü e, iki gündür yaptığı açıklamalarla demir yumrukta hazırda bekliyor diyor Cumhurbaşkanı. O yüzden bu hafta yine gözler e, onda olacak. E, muhalefet partisine baktığımız ana muhalefete baktığımız zamansa bir seçimi hazırlık mı? Geçen geride bıraktığımız haftada e, Ekrem İmamoğlu Ankara'daydı ve, ve, aslında CHP'de bir seçim atmosferi vardı. o. E, aslında e, İmamoğlu'nun bir lasman, adaylık lansmanı değildi ama ön seçim öncesi bir tanıtım toplantısının niteliğindeydi. E, Bu haftada yine CHP'de e, aslında bunun trafiği olacak. 23 Mart öncesi örneğin bugün de e, CHP'de il Danışma Kurulu toplanıyor. CHP o 23 Mart'ta kurulacak sandıkları hazırlanıyor. CHP'nin e, gündemlerinden biri de bu olacak. Bugün de CHP lideri Özgür Özel e, Bulu'da Bulu yangında hayatını kaybedenler için anma programları var ona katılacak. Ee, aslında yine yoğun hareketli bir haftaya da giriliyor. E, siyasetten e, bu hafta için böyle sürpriz çıkışlar, sürpriz beklentiler belki yok ama Özgür Özel'in aslında işaret ettiği bir nokta var. Belki bu hafta o tartışılabilir. Bir yıldır süren bu e, sürece ilişkin bir yılda devam eden bir süreç demişti. İktidar cübbesinden buna da bir tepki gelebilirsin. Bir fıstık oğlum. Yani tabii neyin karşılığında bu çareyi yaptı Andalı hocalar? onu ona bilmek gereği karşılığında. Yani merak ettiğimiz ser evet. yani duruluk, durdaki yerde anne hani, tamam görüşmeler üç ayda sürüyor. Bunu herkes biliyor artık. Dolayısıyla e, e, iki boyutlu bir Türkiye boyutlu ikincisi bölge boyutlu yani Suriye boyutlu matmak gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye boyutuyla eğer konuşacaksak e, ee, Antalya Öcalan dışarıya çıkacak, ee, af çıkacak, ee, TKK e, kendini feshettikten sonra e, siyasal, demokratik bir ortamda siyasal mücadelesine devam edecek. Yani yani abartarak belki söyleyeceğim. Ne Abdullah Öcalan, işte e, Burat Kara Yılan diğerleri. E, Türkiye'ye dönecek, onlar da işte parti kuracaklar ya da DEM'le birlikte işte devam edecekler ve e, Türkiye buna sesini çıkarmayacak ya da onay verecek birincisi bu. İkincisi tabi e, AKP bence e, çok zeki e, bu konuda. E, en azından en azından adım adım gidiyor. Anadın adım adım. Yani Abdullah Öcalan'ın bir, bir görüntüsüyle, bir fotoğrafıyla hı hı. E, Kürt seçmenleri etkilediğini düşünüyorum. Ve e, bundan sonraki süreçte buna benzer, buna benzer açıklamaların karşılıklı ultonların devam edeceği beklemde settings refer o dersler ara ara zaman zaman oldu gösterlettiniz. Buyurunuz. Şimdi e, zaten Cahşan Mag'ını konuşmuştu. Senle e, videolu görüntü istiyordu e, PKK yönetimi... ...Kandil'dekiler yani. E o videolu görüntü olmadı ve bununla yetinin e, dediler. Ve küçük küçük işte pazarlıklarım devam etti ve edeceği yani uzun süre edeceği artık ne ee, ta ki ta ki e, Türkiye'de erken seçim, erken seçim kararı e, aşırken e, eser şey o zaman gelir diye düşünüyorum. E, adım irtibatı söylüyorum. Çünkü iki tane burada hedef var. Birincisi hem Cumhurbaşkanlığı'nın e, bazı küp seçmenlerin e, CHP'den uzaklaştırmak. İkincisi olası anayasa e, değiştirme çabalarında da Kült seçmenlerin de Erdoğan çizgisinde oy vermelerini sağlamak. E, i̇ktidar bunun peşinde tabii. E, böyle giderse Türkiye bağlamında tabii konuşuyoruz. E, i̇ktidar şu anda şanslı gibi gözüküyor. İkincisi bölge e, meselesine gelelim. Suriye bağlamında Nitekimdin ve Öcalan konuşmasını, daha seçte e, açıklamasını okutulduktan sonra. Ee, hemen beş beşe açıklamalar geldi. Ee, Kandil'den geldi. ya da YDYPG'den geldi. Yani BYDK, BYDYPG eski eş başkanı Salim Müslim hemen bir açıklama yaptı. Tamam sevindik, memnunduk çok iyi. Ee, ama artık bizi ilgilendirmez bu konu. Çünkü bir PKK Türkiye'nin partisidir. PKK'yla Türk Devleti ve kendi aralarında oturup çözer bu işi ve bir artık bize karışmasın ve Türkiye PYD YPG yaşaratın doğusuna karışmasın anlamında a e, mazlum andi de aynı şekilde o ariyle yasa gasıl o kim şöyle söylüyor şimdi sıra Türkiye'de onlar hangi adıma aizatlar önderlik arınıkçı de tüm sorumluluğu isteniyorsa öz kastetiyor e, Türk diye de sorumluluğu istenmedi i̇şte demin onu söylemeye çalıştım. Neyin karşılığında? Yani sorumluluk, evet sorumluluk tabii şimdi iktidar bir açıklama yapmadı. Yani Abdullah Öcalan'ın açıklaması nasıl mı? Hani e, örneğin Devlet Bahçeli, nerede Devlet Bahçeli bilmiyoruz. Hı -hı. De çıkıp da bir şey söylemiyor. O, onu da hani öğrenemedik. En azından ya çok iyi, aferin, harika yapıyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da hani e, başka yetkili ya da AKP Södyuslu, Söylesi Ömer Çelik ne bileyim. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı birisi çıkar bir ki teşekkür ediyoruz işte bu çağrı çok önemlisi de önemlidir. Şöyle böyle olur der. Şimdi bu olmadığı için tabi karşıtlara artık böyle adım adım gidecek. Sen bunu de bunudur Yani zaten Abdullah Hoca'nın açıklaması da da var. Yani hukuk, hukuksal ve demokratik düzenlemelerden sözü diyor. Onlar olmadan neyi niye silahı bıraksın? Ki kan bile de defan ikna edemez. De bu konuda. Yani kandili ikna edecek bence tek formül e, genel af. Yani bütün e, kandildekilere e, PKK'lı bütün e, teröristlere adı öyle diyelim. E, artık onda bir hacımız Mısır'ı ile sekmiş, söylemiş Nasılsa barış oldu. Artık terörist bile diyebilir değil bilir. Doğru bir de artık karıştırmaya başladık. E, de şeyi açıklaması dün vardı bir tane akşam. E, hocam açıklamasından sonra Beyaz daraydan. Bir sözcüsü yorumladı bunu. O da dedi ki tamam çok güzel PKK ile Türk Devleti'nin böyle bir anlaşma zemini bulmaları tamam kutluyoruz çok iyi harikasınız. Bir cümlesi çok enteresan ama peşine o da diyor ki artık Türkiye dostlarımız, Türk, Türk dostlarımız PYD yapacağının peşini bırakır, varız gibi bir şey e, söylüyorlar. Bu da çok e, enteresan. Yani diyor daha çok bilim gibi artık PKK meselesi değil. Daha çok P YPG. Çünkü P YPG demek, Abdullah hocalan demek de, e, a, ve aynı zamanda da e, PKK demek. Şimdi olduğu da, e, Beyaz sarıyla açıklamasını onların cümlesiyle tam okuyalım. Biz de duysun. Şöyle söylüyor. Türk üstü mahalleyini işaret ettiği gibi. Amerika'nın iş mücadele ortakları tonusunda diye tekli atıyor. Türk müttefiklerimizi yatıştırmaya yardımcı olmasını umuyoruz. Diyor Bunun türü <laughs> de e, miyaritle şirismari bize anlatmış oldu. Şimdi e, burada <laughs> Bir önceki saatte emirleri ekranlara getirdik üstü mahalleyi. Dün tabi de o, o İmralı'dan yansıyan fotoğraf karesi. Ee, burada tabi Sezai Temenni'yi geride bıraktığımız bir içerisinde e, telebi ekranlarında akşam saatlerinde. Şurası biz de programında kalıp da e, orada gündeme gelen bir, bir iddia vardı. Şimdi Kandil'in video ve be, mesaj e, beklentisinin üstü daha önce bu ekranlardan dile getirmiş değerli izleyiciler. Böyle bir telebi ol filmi. Peki Öcalan'ın harfinin biraz dikkatli baktığımızda önünde, bilgisayarın önünde bakın tam orada bir küçük mikrofon benzeri bir şey gözüküyor orada. Dolayısıyla bu fotoğrafın ardından bir tam ekran görelim mi arkadaşlar o fotoğrafı? Acaba bir video kaydı mı yapıldı? Gibi bir soru o binlere yani keşke biraz büyütseydi arkadaşlarımız o, o mikrofonu belki grafiklik arkadaşlarımıza rica ederim. Kandil'e sesli mesaj gitmiş olabilir bile sadece fotoğraf geldi e, diyor o temel televizyonunda. Ama şimdi bir de video kayıt yapıldı mı yapılmadı mı yapıldı da Kandil'e gönderildi e, gibi pek çok da iddia var. Bilmiyoruz elbette. E, açıklanır mı onu da bilmiyoruz. Edersiniz tüm iddialara